1.
3, 2, herkese merhaba arkadaşlar, ben Mert MC. Bugün sizlerle beraber Berke ile beraber Skywars oynuyoruz arkadaşlar. İlk videom olacak. İlk videomun şerefine 100 like istiyorum arkadaşlar. Evet, başlıyoruz. Belki kardeş kanal, Berke MC kardeş kanallarından bulabilirsiniz arkadaşlar.
Oha.
Baş çıkmadı. Baş çıktı pardon, niye baş çıkmadı?
Merhaba arkadaşlar, ben Berke MC.
Baba video başlatmadın mı?
Oo, ben başlattım canım.
Oo, baş çıkmadı, baş çıkmadı, baş çıkmadı.
Kanka, bana da baş çıkmadı. Ne kadar mutluyum.
Benim biri baş biri baş değil.
Benim ikisi de baş.
Ortaya gideyim de.
Oha, benim ikisi de baş değil.
20 ok o zaman.
O zaman hoşça kalın.
Kanka yayı öne koy.
Efendim.
Onun arkasına kılıç. Sonra bu. Abi ben blok koymaktansa eşya ayarlıyorum ya.
Bu kim lan? Ha? Sen kimsin oğlum?
Şöyle.
Ha? Sen kimsin?
Şunu şöyle.
Vuruyordum az daha. Ah! Ah, vurdum. Vurmadım, vuramamışım. Sokak.
Belki gel kan şey yapam. Birleştirme. Hii, yanıyorum, yanıyorum. Yanarak öleceğim.
Kanka sakın.
Oh.
Ölmedin değil mi lan?
Kanka ölmedim, ölmedim. Kanka birleştirme yapak gel. Ok atamazlar o kadar. Chestleri boş ver. Burada işgal yapacağım. Değil mi?
Of, vurdum. Tamam. Kanka ne taraftasın sen?
Senin adaya doğru geliyorum.
Ha tamam, gördüm seni. Of kanka, ta yanıma ok saplandı. Süper süper Matrix yaptım şu anda. Şu anda yılın Matrix'i bende, biliyor musun?
Abi adam hack. <laughs> Sana mı diyorlar?
Kim?
Abi adam hack diye.
Evet. Benim hayranım herkes. Beni yalıyorlar.
Dur lan, poison basak. Oriental poison.
Aa, bana poison gelmemiş kanka.
İşte başın başı işte o. Büyük baş.
Abi o kadar baş değil canım. Ortada çıkıyor.
Belki adamın düşürüşümü izle.
Şu anda izleyemem. İzlesene.com.
Boo, tak vurdum. Hop düştü. Ha ha ha. Elendi diyor.
Kanka benim şu zengin
Elendi yazdı. 3 puan kazandım, gördün mü?
<laughs> ben kanka benim zenginliği görüyor musun?
<laughs>
Bir odun bir şey.
Oha.
Çok zengin değil mi?
Çok. Artık bizi oklayamaz o adam, düşürdüm.
Bak sana sana bara sara bara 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 ba a a a a.
Hadi oğlum. Hadi gel gel yana gel yana.
Hoba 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 hoba. O sokar mı yok?
Oo, o kadar zenginim ki bitti.
Gel.
Hop birleştireceğiz şimdi ben. Bir blok daha koydum mu?
Birleştir.
Ah birleştiremedim. Dur. Hoba hoba hoba. Hoba hoba.
Bekle dur. Hah.
Hoba hoba.
Hoppa abi bu kadar dengesiz olmaz.
Zuba zuba.
O zaman bende daha bayağı ok var. Şunu ekleme yapayım, şunu çıkartayım. İyi tamam hadi gel. Abi şu an ikinci. Ya yanıyorum yine ya. Uf.
Lan.
Hah iyidir söndü.
Pardon kanka, evimde lav vardı. Çocuklar oynuyordu.
Gel hadi.
Çocuklara dedim oynamayın diye işte. Oyun bozanlar.
Aynen aynen.
Abau Hatice. Ne yapıyoruz? Kanka şunun adasına giden mi?
Abi birisi ortaya gitti mi?
Gitmiş bir tanesi ortada okluyor herkesi. Kanka gel.
Şerefsiz.
Benim şimdi gittiğim yerden yapıyorum ben. Onun adasına gidiyoruz. Onun adasına su koyup ortaya gidip onu alıyoruz, tamam mı?
Tamam anladım. Ne?
Bu süperiz.
Kaç okum var?
16 senin.
8. Azıcık atsana.
Atayım bekle, şu adamın adasına giden de.
2 ok kullandım. Senden daha fazla puanım var. <laughs> Mario Arena'yı kazandı.
Adam hiçbir şey yapmıyor. Ben koyuyorum, adam yanıma geliyor sadece. Allah düşüyordum.
Shift'e basarak koy kanka.
Hayır hayır, ben koyacağım. Ben bu işleri çok severim.
Dur dur ben de senin arkana koyayım. Adam seni düşüremesin diye.
Sağ ol. Adamlarda iki kolum var sancakla.
İsmim gözüküyor ki salak.
Aa bu video çıkar inşallah. En azından bu Skywars çıksın.
Aynen.
Aa kanka senin videoda benim sesi gelmeyecek ki.
Neden?
Sen hangi videoyla çekiyorsun?
Bandicam.
Ha tamam. İyi o zaman.
Hadi geldik mi?
Gelmek üzereyiz şu anda. Hop vardık. Vardık kaptan.
Tamam hadi vardıysak.
Gel.
Ya bu adam hemen gelmiştir ya.
Kanka dur.
Abi bala bak.
Ben eşyaları hazırlıyorum. Bir dakika. Kanka dur, gitme sakın dur. Ben yol açacağım oraya şimdi.
Bekle kanka. Düşüyorum. Bana ok at. Bana ok at öyle.
Kanka al.
At hemen at.
Al. Kanka ben ortaya geldim. Yardım et.
Ben de. Düşüyorum. Ah. Adam benim üstüme doğru geliyor. Mu. Köy. Oh. Adam düşürdüm.
Adam tüm...
Adam düşürdüm.
Kanka adamı düşürmeye boş ver. Adam tüm poison'ları almış.
Kılıcımı sihirledim.
Ben sihirleyemiyorum çünkü poison'ım yok.
Yayımı da sihirledim.
Ben şuradaki chest'e bakıyorum. Oha kanka. Kanka gel. Gel gel gel.
Adam bize... Oha Berke! Ok tsunamisi hack hack.
Kanka gel. Kanka gel, beni takip et. Derhal beni takip et. Kanka diamond kılıç yapacağız.
Dur bir diamond kılıcı sen boş ver, ok yok.
Kanka oku boş ver, gel. Gel bizim adaya gidiyorum.
Kanka bir dakika. Gitme salak. Ok arıyorum.
Abi ne gitme. Gel.
Kanka bir dakika. Demir kılıcımı büyüleyeyim.
Kanka gel, benim yaptığım gibi yap. Gidiyoruz ortaya. Ne bizim? Bizim adaya, benim adaya gidiyoruz. Benim adada demir pickaxe yapacağız. Diamond şeyimiz olacak. Ne kadar iyi.
Adam hala ölmedi değil mi? 4 kişi varmış.
Aa, kanka şuradaki portal ne işe yarıyor acaba?
Taşları sen mi yaptın? Ha gel.
Evet ben yaptım. Şen yaptım.
Arkandayım. Adam geldi.
Aa oradaymış lan adam.
O.
Kanka alırız onu.
Bekle, ok atacağım. Hazırlıyorum kendimi.
Bekle. Dur.
Dur bekle, çekil.
Beni düşürme bak bu sefer. Kanka dur.
Çekil.
Dur. Heh, at. Kanka dur, sakın atma daha, dur.
Of vuruyordum. Dur dur. Heh, tamam. Kanka koruma yaparak git. Neden öyle bir şey yaptın ki şimdi?
Kanka bizim adaya ya da şuradaki çocuğun adasına gidelim. Oradan ikimize de diamond pickaxe yapacağım. Tamam, beni koru. Abi süper olacak ya. Diamond'ımız olacak. Benim şu an ilk defa oyunlarda diamond'ım oluyor, biliyor musun?
Adam buraya gelmeye çalışıyor.
Tamam sen onu şey yap, koru.
Al! Of düşürdüm adamı korkudan. Dur dur izle. Gel buraya koçum. Kanka adam aşırı tırsmış lan bizden.
Kanka şimdi işime başlıyorum. Kanka biraz uzun sürecek ama
Kanka adamı aşırı pis tecavüz edeceğim şimdi.
buna değecek, tamam.
Tamam belki sıkıntı yok.
Süper olacak.
Ben şu an adamı tecavüz etmeye uğraşıyorum.
Bakayım kaç tane var?
Bir el.
5 tane. Bir tane daha toplasam yeter.
Şöyle. Bir el daha.
6 tane, tamam. Şimdi şunu yapacağız beyler.
Berke. Puan kazanacağım birazdan, izle.
Efendim kanka. Sen puanı bırak, ben şimdi diamond kılıç yapacağım ikimize de. Ne yapıyor adam orada salak gibi?
Öyle bir şeyler yapıyor.
Bakayım ben o adama bir şeyler yapabilir miyim? Evet yaparım lan. Bakayım adam orada kaybolmuş. İstesem ben gidip onu yakarım biliyor musun?
Kanka okun kaç?
Kanka 11.
Atsana hepsini.
Ah gel in aşağı. Sende poison hiç mi yok?
Vallahi yok.
Ah.
Zaten olsa bile ben sihirli tahta kılıç atayım mı?
Hayır kanka, ne tahta kılıçla ne yapacağız?
Oo, demir kılıcımı keskinlik yaptım. Diamond kılıçla aynı güçte.
Kanka şu anda diamond kılıç alacağız biz. Direkt.
Kanka bir tane daha adam varmış. O adam nerede?
Kanka şu anda çok hızlı olmam lazım.
Oo, ben diamond kılıcı da şey yaparım. Sihirlerim.
Kanka tamam, sihirle ne iyi olur. Aa bak oradaki adam.
Kanka Bandicam 10 dakikadan fazla çekemiyor ya.
Heh.
Ne yapacağız? Şimdi duracak video, direktman basacağım.
Of.
Evet arkadaşlar, birazdan durabilir. Hatta hemen. Evet, devam ediyoruz hemen. Şöyle yaptık. Evet, video durmasın diye arkadaşlar. Hemen devam ediyoruz.
Hepsi sizin için.
Aa, Berke Berke Berke. Adam vur.
Kanka dur, sakin ol.
Adam vur. Adam çok pis şey yapıyor baba. Baba. <laughs>
<laughs>
Dur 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 dur. Vur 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 vur. Berke gel, Berke gel. Berke adam çok pis öldüreceğiz.
Geldim.
Berke gel gel.
Sakin ol.
Gel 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 gel. Gel gel gel. Gel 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 gel. Gel.
Benim de video durdu beyler.
Hop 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 hop. Hop hop.
Kanka ben şu anda ortaya doğru gidiyorum.
Manyak, neden gidiyorsun?
Diamond kılıç yapacağım ikimize de. Ah.
Düştün mü?
Hayır. Of, diamond gidiyordu.
Ben de geldim. Hadi hızlı ol. Hızlı ol. Koruyorum. Burada chestler yenileniyor mu?
Hayır. Abi tuzaklara bakar mısın? Her diamond'ın altında bir boşluk var.
O zaman manyak gibi üstüne koşma diamondların.
Tamam şimdi parkur yapmam gerekiyor. Hiç uğraşmasam tamam.
Yapma abi o kadar. 2, 4 tane yeter. Kaç tane var sende şu an?
Tamam kanka hadi. Gidiyoruz.
Gel hemen. Steam yok.
Var var abi, yaparız. Bu Hunger Games gibi değil.
Crafting nerede?
Ben yaptım bizim adaya.
Hadi hızlı. Bizim adaya mı gideceğiz geri?
Evet hayır ya. O daha deminki adamın adasına gideceğiz.
O adam orada ama.
Hayır be. Benim daha demin crafting yaptığım yer var ya. Oraya gidiyoruz.
Abi herkes nerede ya? Hah, gördüm adamı. Blue Fisher. Flasher.
Kanka hadi gidiyoruz.
Kanka bir dakika.
Al eşyalarını.
Şu adamı atlamam lazım. Bir dakika. İyi hadi gidelim.
Hadi koysana.
Neredesin?
Kanka gidiyorum ben yukarı doğru.
Aa dur Berke. Berke dur.
Kanka ne oldu? Sakin ol.
Berke dur. Dur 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 dur. Neredesin?
Buradayım, sakin.
Hadi.
Bir dakika çek.
Berke düşüyordum.
Kanka aman. Hadi git.
Ölmeyeceğim.
Kanka biraz hızlı git. Bak ben de şey yapıyorum. Tamam beni koru.
O adam bu adadaysa var ya.
Gidiyorum. Crafting'e gidiyorum ben.
Neredesin?
Buradayım.
Neredesiniz? 4 kişiyiz ya.
Abi hala 4 kişi miyiz?
Evet. True Alpha diye bir adam var.
Birazdan dalıyoruz, tamam.
2 kişi kesmiş. Artist hani. Kanka birazdan ada gezek. Abi kötü yanı adamların şeyi de gözükmüyor. İsimleri.
Kanka ya sen çok daha iyisin ya benden şimdi. Şu anda ekipman olarak. Gel.
Yo. At.
Bak izle, sana yaptığım şeylere bak. Baba şunu al.
Oha.
Ne şunu al hadi.
Bir dakika bir şeye bakacağım ona göre. Ha tamam evet. Demir kılıçtan daha iyi elmas.
Ben altın elma yiyorum. Ne olur ne olmaz.
Bende yok, varsa ver bana.
Gidiyorum. Bir tane var al.
Atmana gerek yok ya, boşver. Canım yok ama olsun.
Ortada var. Oğlum gel gel.
Dur bekle bekle, elma yiyeyim. Normal elma.
Sen ye. Ben şuradaki adamın adasına doğru gidiyorum.
Neredesin şu an? Yukarı mı çıktın?
Orta var ya kanka, hani orta.
Aha.
İşte oradan diğer tarafa doğru gidiyorum ben, oradaki adamın adasına doğru, bana vurmazlarsa.
Ha tamam.
Ve vurmadılar ve bence adam şey olmuş.
Şu sen misin?
GG olmuş buradaki adam.
Ha yüksek bir yerden düştü diyor. Robin. Ha lan o bizden değil.
Aa ölmüş lan.
Ölüsünü mü buldun?
Hayır ya, demir kılıç bırakmış.
Ölüsü öldü, öyle mi anlıyorsun öldüğünü? Bak ben de geldim.
Ya kanka, adam yok ki yani burada.
Ne yapacaksın ki burada sen?
Belki aşağıdadır. Adam öyle bir koruma yapmış ki.
Elmas kılıcınla yap lan.
Hah, adam burada da değil lan, o kadar koruma yapmış kendine salak gibi.
Hih, yanıyordum lan.
Allah korusun. Ya yansam bir şey olmaz zaten. Kanka şimdi.
Abi biz kazandık bence.
Hayır be. Kanka.
Abi burada bir durum var şu an yani.
Kim var şu anda başka? Aa bir tane adam var orada.
Nerede?
Bak şurada. Gördün mü?
Ana dur kaç dur. Vurayım mı?
Vurma vurma. Onun odasına gidiyoruz. Gel. Hop düşüyordum.
Dur vuracağım.
Az daha düşüyordum.
Kanka gel.
Vurdum. Düştü. Yakacağım, öldüreceğim şimdi.
Gel kanka gel. Onun adasına doğru gidiyoruz.
Blue Flasher. Abi adam laklı.
Kanka lagına gel, boş ver.
Neredesin?
Ben bizim adaya doğru gidiyorum birleştirdiğimiz yerlerden. O adamın adasına doğru iş şey yapıyorum, gidiyorum.
Oha, ne ara gittin oralara? Tamam bekle geliyorum.
Kanka keşke yemeyeydik lan altın elmaları. Hop.
Ben yemedim vallahi, sen de benimki.
Kanka dikkat et bak. Düşme ihtimali yüksek. Ben de düşüyordum. Bakayım, aa, sen bu hepsini almışsın.
Abi.
Kanka beni koruma altına al. Koysana. Heh. Tamam. Bundan sonrası kolay. Hadi bakalım. Dara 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 dara.
Neredesin sen ya?
Kanka senin adandayım ben şu anda. Diğer adaya işgal ediyorum.
Ha, arkandayım, tamam.
Diğer adaya. Kanka çok zenginim baksana. Hangi bloklar koyuyorum? Dedim ve blok bitti.
<laughs> Onları da mı kazdın lan öküz?
Ya onlara ama evet kazdım. İyi mi yapmışım mı?
Dur bekle.
Evet. Kanka oradaki adam oha lan. Şuradaki adamı görüyor musun? Ta nereden gitmiş? O çok hızlı konuşuyorum.
Dur göremiyorum.
Benim adım Flash. Belki Kuşçu Flash.
Ok sponsor mu oldu biri?
Kanka burada sponsor olmuyor ki.
Kanka 3 kişiye düştük. O Blue Flasher var. Tamam öldürürüz onu ya.
Kanka şey var, şey at bana.
Ne? Kar.
Blok. Blok blok.
Dur al. Al.
Helal.
Devam.
Tamam.
<laughs> Hadi Berke. Bu kadar 20 dakika sürüyor mu genelde Skywars'lar?
Bilmiyorum, bakacağız bakalım. Ne kadar olmuş. Ya inşallah bu video çıkar.
Şurada nerede adam? Nerede adam?
Kanka şuradaki adada.
Hangi, bir daha göster be.
Bak şimdi gideceğimiz ada var ya. Bundan sonra bak.
Dümdüz mü ilerliyoruz biz?
Şimdi gideceğimiz ada var ya.
Ha tamam gördüm.
Bundan onun yanındaki ada işte.
Adam orada mı?
İşte.
Kafanı çek bakayım.
Kanka sakın adama bakmaya çalışma.
Bekle. Şöyle yapıp bakacağım adama.
Ay.
Yok artık. Adam bizim adalara falan gitmiş lan. Öyle yapma.
Kanka korkma.
Hadi o zaman hızlı ol. Yap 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 yap.
Dur biraz. Biraz daha.
Adam bize ok atıyor. Dur dur dur.
Vallahi korktum korktum. Vallahi ödüm koptu.
Çekil çekil, adam hala orada. Dur. Gel. Çık çık. Çık hadi yap yap. Devam et. Koruma yaparak ilerle. Ya hemen koy ya da koruma yaparak ilerle.
Kanka tamam bitti.
Atlıyorum. Suda koy.
Hayır be atlama, sudan atla lan.
Hop tamam.
Tamam kanka vallahi ben full kar topunu yağdırırım kaşınıyorsa. Bana biraz daha blok lazım. Bu adam blok bırakmış mı?
Gel. Gel.
Hayır. Allah düşüyordum.
Atıyorum. Al.
Ver. Sağ ol kanka.
Al. Müthiş bloğum kalmadı vallahi. Ne yapacağım? Azıcık ver.
Tamam. Kanka hayır, ben şimdi gidiyorum şimdi. O adamın silahı gidiyoruz ya şimdi.
Al.
Hadi fall damage. Al. Vurdum.
Ama ölmedi.
İkinci vuruşum. Ölmesin ama canı gitti. Kanka azıcık blok ver lan. Dur ya da.
Kanka bloğa ihtiyacın yok şu anda senin.
Dur dur. Sen o zaman adam gibi koy.
Kanka adam gibi koyan da şu anda. Sen adam falan biraz okla.
Oklayacağım da önümdesin. Dur, adam seni oklayabilir şu an. Dur ben şöyle yapayım.
Adamın oku mu var?
Yok. <laughs> Adam şu an sadece bizi izliyor.
Adamın hiç canı sıkılmıyor mu lan?
Öldürürsek
Belki de çocuktur. Bence büyük ihtimalle velet de. Neyse.
bence de. Elma yiyeyim. Aa, ne yaptın lan?
Oyt lan. Dur dur.
Bloğum olsa üstünden atlardım. Anneye diyorum. <laughs> Berke hızlı ol.
Hı. Tamam.
Aa, bir tane bloğum var. <laughs> Özel günlerim için. Kanka kar ne kadar gidiyor? Oraya gider mi benim karım? Dur yapma yapma, ben atıyorum. Dur bakayım.
Kanka bende iki tane setlik şey var.
Oo, vurdum.
Kartopu. Kanka bloğumuz bitti, ne yapacağız?
Bitti mi?
Bitti.
Gel o zaman ortaya geri döneceğiz blok almak için. Sen dön ya da ben burada adamı kontrol edeyim.
Kanka nasıl döneceğim? Heh, neyse de aynen dönebilirim. Kanka dönemem. Ha, dönebilirim. Tamam.
Adam bildiğim benimle oynuyor. Vurdum.
Öyleydi.
Evet devam ediyoruz arkadaşlar. Bir 10 dakika daha geçti.
Kanka sonra www Bandicam'ı şey yap.
Adam öldü belki.
Kapatırsın ha. Ölmedi kanka, yaşıyor.
Bir daha vurdum. Hadi bir daha. Kanka.
Oha. Burası nasıl bir yer lan? Ne yapmışız biz?
Oh Berke öleceğim.
Kanka sakın ölme.
Abi adam üf, kalbim duracaktı ya. Karladı beni.
Şu anda ölürsen çok kötü bir duruma düşeriz. Yani o adamı öldürsek biz yani kanka
Vurdum. Abi bu adam geri çıkıyor ya.
bu vurmak da olmuyor işte.
Bir daha vurdum.
Ha bakayım ben. Ha.
Adam bildiğim benimle oyun oynuyor ya.
Hem de nasıl?
Tam vuracağım anda iniyor. Ha. Neredesin? Aldın mı blok?
Ben şimdi ortaya gidiyorum kanka.
Daha yeni ha?
Evet. Ah! Kanka çok zor. Blok falan yok ya. Ben blok kırarak mesela biz birkaç şey salaklık yapmışız. Onları şey yapıyorum.
Al.
Oba.
Öyle vurulursun işte orospu çocuğu.
Allah düşüyordum. Tam sıkıntı yok.
Sen buraya gelsen var ya senin ağzını ederim de.
Nasıl bir yer la burası? Ah! Oğlum salak gibi blok blok almışlar lan. Blok alıp neyini ne yapacaksınız? Tamam kanka geliyorum. Yoldayım. Mı? Hayır.
Aman diyeyim düşme.
Kanka düşmem merak etme.
Of, ok da getir ok.
Ok yok ki. Her şey hepsi almış.
İyi o zaman harcamıyorum.
<gasps> Çıktı sana para hayırlı olsun öldüm.
Ha.
Şaka yaptım.
Öyle bir şey olsaydı çok üzülürdüm. Sen.
Ben de ne? Huya düşüyorum. Ama kosofia fiş fiş fiş.
Vurdum.
Kankacığım vurmakla olmuyor.
Abi olsun. <laughs>
Adamı öldüreceksin böyle vıcık vıcık diyecek. Adam oh, ah, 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 ah. Kanka ölüyordum vallahi ölüyordum. Az daha ölüyordum. Kanka
Aman diyeyim.
kalbim götüme girdi. Vallahi öyle korktum ki.
Dur dur yine saklanacağım adamdan. Adam hih, belki yanıyor buralar. Dur.
Kanka dayanıyorsun değil mi? Zaten dayanıyor
Oğlum dayanacak dayanmayacak sorun yok.
sorduğum soru bok gibi zaten neden? Aa! Video durmuş. <laughs>
Aynen öyle oluyor. Ben
Hayır ya şey diyor. Bir hiç mesela ellemeyince video hat durdu diyor nedense. Arkadaşlar <laughs> sırf adam yüzünden sizi bekletiyoruz şu anda. Sizin de çok canınız sıkıldı biliyoruz.
hoppa vurdum.
Kanka vurmak olmuyor.
Of tamam artık yeter ya. İki okum var. Geldin mi hadi? Ha, gel tamam.
Geldim.
Dikkat ederek gel bak adamda kar var.
Bende iki tane set kar var oğlum, artist mi yapıyor adam?
Abi kar at biraz. Karım bile 4 tane ya. Fakirliğe bak. Beleş kar harcadım şu an. Pislik yaptım. Boşu boşuna harcama. Bak adam. Vurdum. <laughs>
Allah Allah. <laughs> Vurmak.
Adam ok bulmuş.
Senin attıklarından.
Benim okumu. Hıh. Aa bitti işte ok. Adam bizi sikecek. Aa, kar at.
Nasıl?
Bana kar at.
Al.
Öleceksin kanka.
Al. O sıkıyorsa gelsin lan o. Kim kimi öldürüyormuş göreceğiz. Oğlum vallahi adam bize oyun oynuyor lan. Yemin ederim bize aşırı derecede oyun oynuyor.
Aa vurdum. <laughs> Al.
Allah kanka ne yaptın ya? Ödüm koptu.
Al. Hop bana vuruyor. Of vurdum. Sen mi vurdun az önce?
Of adam düşürdüm. Ben vurdum ben vurdum hani.
O iyi vurdun. 2 saattir yapamadığımı yaptım.
Sağ ol.
Hadi ilerle ilerle.
Kanka.
Of. Adam kessem var ya. Oğlum 30 dakika video çekiyoruz lan. Kaç saat yüklenir bu?
Yüklenir yüklenir.
Sen 39 dakika yüklemiş adamsın koç.
Aynen. Oh korktum lan.
Kaç saat sürdü o?
Ne?
O 39 dakika.
Ben oğlum bir saat yükledim lan. Outlast Whistleblower final bölümünü.
Bir saatte.
O kanka bir saat ya. Bir saatlik video çektim ben Outlast Whistleblower'da.
Kanka son karımı. Al. Vurdum son karımda.
Aa.
Kanka sen bana yol yap, uçayım. Hadi kanka. Biraz blok at da ben onun üstüne uçacağım şimdi biraz.
Kanka blok blok değil, ben şu anda gidiyorum, merak etme sen.
Amına koyacağız, amına koyacağız seni. Gel buraya, gel buraya, gel buraya. Dur bekle, bekle, koruma yap, koruma yap.
Kanka öyle korkutuyorum şu anda beni.
Dur bakayım, atlayabilir miyim?
Anlatamam.
Atlayamayız lan. Şu an bizi karlasa, ok olsaydı var ya kesin ölmüştük. Atlayabiliyor mu abi?
Kanka atlama sakın, önüme geçme. Bak kar atacağım adama, atamıyorum. Korkudan.
Kanka taktik yapak mı? Adam üstümüze gelirken yakalım. Adam aşağı indi. Vur, vur.
Vurdum vurdum.
Atlayalım mı?
Atlama sakın, dur.
Tepeden yaklaşacağız değil mi adama?
Adamın aynen.
Oo, atlayayım mı? <laughs>
Kanka hadi. Gidiyoruz.
Hadi bismillah. Hadi biraz daha koy, biraz daha koy.
Baba adam beni yaktı.
Al gel gel gel. Patladı patladı patladı. Adam öldü. Adam öldü. Adam öldü. Pat.
Öldürdüm.
Aha.
Aa ben de öleceğim.
Dur bekle, ben de öleceğim. Ölüyorum. Öl.
Ölmedim. Ölmedim.
Ölmedim. Ben de ölmedim.
Kanka bokunu yiyeyim, vurma bana bak.
Aynen abi. Sen de bana vurma. Dur suyu biraz kanka canımızın yüklenmesini bekleyelim.
Bir canım var şu anda.
Oh.
Sonunda öldürdük lan.
Aynen ha. Ben şu chest'e boşalayım bir. Abi adam burada bildiğin yer kurmuş lan. Değil mi?
<laughs> Oh lan. Vallahi alnımın teri aktı şu anda.
Vallahi. Kim öldürdü?
Ben aldım. Bakayım.
Sen öldürdün aynen. 3-3. Dur şöyle yapalım.
Evet ben almışım. Ya bu video kesin çıkacak. Yani kim öldürür.
Çıktı aynen aynen.
Şöyle yapalım lan.
Ha?
Her şeyi chest'e boşaltalım, elimizle savaşalım.
Hayır, Diamond kılıç hariç her şeyi boşaltan, zırhlar dahil.
Hayır kanka elimizle savaşalım hadi. Tamam.
Öyle mi diyorsun?
Bak ibnelik yapmak yok. İbnelik yapan en adi şerefsiz, tamam mı?
Öyle yapma be.
Abi bana ne? Ne olur ne olmaz.
Tahta kılıçla savaşam. Sihirli.
Ve benim sihirli değil.
Bende var bir tane sihirli. Attım yere. Al.
Ama bende yok. Onun geri geliyor bana.
Tahta kılıçla çakmakla kapışam. Blok falan yok hiç.
Ya direkt dalam ya. Ay.
Olsun lan, bir fantezi olur. Tahta kılıcı ya da aynen direkt alak.
Tamam. Hadi burada da.
Ama benim elmas kılıcımı almışsın.
Almadım ben senin elmas kılıcını falan.
Ha. Chest'e koymuşsun o zaman.
Oğlum chest'e niye koyuyor?
O zaman ben chest'e koymuşum. <laughs> Dur.
Sen de benim tüm demirlerimi almışsın lan. Hı. Kanka ok var mı sende?
Hiç yok. Hepsini harcadım.
Sana sana bari bari yari bari yara. A a a a a. Adam da kömür buldum lan. Adam da kömür buldum. Aa.
Hadi artık bitirelim hızlıca.
Tamam 3 2 1.
Okum varmış hani. Hani yoktu?
Bir tane vardı. Bir tane vardı.
Hani yoktu? Hani yoktu? Hani yoktu? Hani yoktu? Hani yoktu? Patladı, kazandım.
Ah! Öldüm.
Yeah! Yeah! Evet arkadaşlar, bugünlük bölümden bu kadar arkadaşlar.
Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın.
Aa, sen kazanmışsın.
Ben mi? Aa yes.
Evet arkadaşlar, abone olmayı unutmayın.
GG. GG.
Hoşça kalın.